Herkese merhaba dostlar. Bugün yeniden karşınızdayım. Bugün ETS 2 için 1.47 güncellemesi yayınlandı. Ben bu güncellemenin beta versiyonunu, yani beta'ya çıktığı zaman, açık beta'ya çıktığı zaman hiç oynamadım. Daha şu anda da hiç oynamadım. Arkada da zaten şu anda indiriyordu en son. Belki de indirmiştir. Sizinle birlikte keşfedeceğiz, bakacağız. SCS'nin sitesinde detaylı şekilde şöyle anlatımı mevcut. İşte Almanya'da Stuttgart, Frankfurt, Nürnberg gibi, Erfurt gibi şehirlerin tamamen yeniden yapılandığını söylüyor. Onları da gezeriz. Böyle belki birkaç bölümde falan gezeriz. Şimdi hangi şehre gideceğimi dahi karar vermedim gerçi. Neyse, oyuna girince bakarız. Şöyle gaz sarnıçları diyor. Zaten oyunda bu vardı ama buradaki şurada da yazıyor. Sıvılaştırılmış petrol gazı, yani tehlikeli yanıcı gazları taşımak için tasarlanan bir tanker diyelim. Bizim daha dilimize yatkın tanker. Oyunda zaten bunlar mevcuttu. Sadece dediğim gibi tehlikeli madde taşıyabilmek için artık sahiplenebiliyoruz. Ayrıca güzel bir sektör, artık farklı bir sektör olarak yollarda görebileceğimiz, hani insanlar farklı bir tercihte bulunabilecekler. Hayvan taşıma dorsesi. Yani bunu sahip olmak, yani bunu satın alıp kullanmak ayrı bir güzel oluyor. Çünkü sektörünüz ayrılmış oluyor. Normal bir dorse taşımaktansa hayvan dorsesi taşımak oyunda çeşitliliği arttırıyor ve farklı bir iş yaptığınız ortaya çıkıyor. Ona da bir özelleştirme falan herhalde yaparız. Şurada zaten söylüyor. Oyunda bakacağız. Şöyle 1.44'te gizli bir özellik olarak gelmişti. 1.47'de bunun artık tam sürümünü bizlerle birlikte paylaştılar. Bunu oynanış ayarlarından SCS'nin bu olaylarını gerçekten seviyorum arkadaşlar. Bunu sizlere getirdi diye böyle zorla size dayatmıyor. İsterseniz oynanış ayarından kapatabiliyorsunuz veya açabiliyorsunuz. Yani benim zaten oyundaki beklediğim birçok özelliği aslında bu şekilde istiyorum. Yani gelsin ama isteyen kullansın, isteyen kullanmasın gibi bu özelliklerin olmasını her zaman istiyorum ki bu özellik de öyle bir şey. Yani bu uyarlanabilir hız sabitleyici ve acil durum fren sistemini isterseniz kullanırsınız, isterseniz kullanmazsınız. Bu tamamen size kalmış bir durum. Bunları oyunda test edeceğim için şimdi sadece başlıkları geçiyorum. Düzensiz yüzey simülasyonu diyor. Yoldaki arkadaşlar böyle tümsekler, böyle hani yolda giderken hiçbir yolda böyle pürüzsüz, tertemiz bir yol yoktur yani. Doğanın da vermiş olduğu bir şeylik vardır. Böyle asfalt yavaş yavaş çöker, bir şeyler olur falan. Hani hiçbir düz yol yoktur arkadaşlar. Sadece ilk asfalt döküldüğünde birazcık düz olabilir. Onun dışında ve yolda giderken hafiften böyle bir sallanma hareketi olur araçta. Sallanır böyle, hani dümdüz sabit gitmez. Artık bunun oyunda olduğunu söylüyorlar. Getirmiş oldukları bu özellikte.
Gayet güzel. Bunu da yine oynanış ayarlarından açıp kapatabiliyorsunuz. Tamamen sizin isteğinize göre bir olay. Daha sonrasında kariyer geçmişi kullanıcı arayüzü yeniden tasarlanmış. Burada da artık daha detaylı bir şekilde o profilinizin istatistiklerini görebiliyorsunuz. İşte kaç yük taşıdınız veya hani başka ne gibi özellikler var. Haritanın ne kadar kısmını keşfettiğiniz gibi, aracınızla alakalı özellikler falan veya ceza sistemi. Bunun da gelmesi bence çok geç gelen bir özellik. Bilmiyorum ne kadar detaylı. Birazdan oyuna girdiğimizde bakarız, anlarız. Bunun oyunda detaylı, yani ETS 2 gibi kamyon simülasyonu oyununda detaylı bir şekilde olması gerekiyordu. Umarım o seviyeye ulaşmışlardır. Yani o kadar detaylıdır. Daha sonra işte taşıdığınız yüklerin geçmişi de burada mevcut. Bu da güzel. Yani yük geçmişi gibi gibi yine oyunun oynanışıyla alakalı birkaç hata düzeltmeler falan gibi. Yani hata demeyeyim de işte oyunda bazı düzeltmeler yapılmış. Şimdi daha fazla uzatmadan oyunun içine geçelim. Evet arkadaşlar, oyunumuzun içine geçtik. Şu anda burada da bir değişiklik var. Şöyle yenilikler diyerek yeni bir buton eklemişler buraya. Burada hani 1.47'de nelerin geldiğini İngilizce bir şekilde, maalesef şu anda İngilizce bir şekilde karşılayabiliyorsunuz. Buradan devamını okuyun dediğiniz zaman da sizi internet sitesine atıyor. Burada geçmişe yönelik hatta 1.43'e kadar güncellemelerin özelliklerini görebiliyorsunuz. Iberia DLC'si ile alakalı bir şey paylaşılmış. Bu da güzel bir detay. Yani oyunu hiç bilmeyenler için aslında ve sosyal medyaları da burada paylaşmışlar. Bunun da buraya toplanması gayet güzel olmuş. Oyuna ilk giren arkadaşlarımız için, ilk başlayan arkadaşlarımız için bence bu da güzel bir detay olmuş. Tabii ki biz çok fazla kullanmayacağız. Yani oyunu hali hazırda oynayan oyuncular için çok da önemli bir özellik değil. Oyunumuza devam edelim. Hiçbir mod kullanmayacağım bu profilde. Evet, şu anda da bir oyunda değişiklik tespit edildi dedi. Şu anda burada bir uyarı geldi direkt. Senin aracını garaja götürmeyelim. Sen nereye istiyorsan oraya götürelim gibi. Biz de nereye gidelim? Stuttgart'a gidelim. Orası yeni yapıldı biliyorsunuz. Şu anda gitmiş olduk. Hemen ben bir tane araç ayarlayayım. Vallahi direkt şunu alalım. Burada birazcık karışık bir profil. Evet, şöyle hemen dorsemizi bir satın almaya geçelim. Standart Trailers'tadır diye düşünüyorum. Çünkü herhangi bir DLC değil. Şöyle geldiğimiz zaman evet, şurada canlı hayvan boyalı dorsesi. Hemen şöyle bir bakalım ne gibi özelleştirme bizlere sunuyor. Zaten klasik, yani hayvanların buradan hava alabilmesi için dorsemiz delikli. Canlı hayvan çelik var. Birazcık daha uzuyor mu dorse? Harbiden uzuyor. Göbekli ve canlı hayvan. Göbekli derken buraya yine farklı bir alçak şey yapıyor. Şu ideal gibi. Ya da farklılık olsun, bunu mu alsak? Böyle olsun, tamam. Bir değişiklik olsun dedik hani. Renkler klasik. Daha sonrasında bu niye böyle oldu? Daha sonrasında şöyle işte ledlendirme falan. Krom kapılar, şu neymiş bunlar? Dorse solu. Her neyse böyle Değiştirilebiliyor. Burayı krom yapabiliyoruz. Alet dolabı yapabiliyoruz. Şöyle kromlu falan. İyi, o da güzel. Zaten lastikler klasik. Burada çamurlukları değiştirebiliyoruz. İsterseniz böyle kapatabilirsiniz. Bu da güzel. Arka tarafta değişik tampon çeşitlerimiz var. İyi yani, güzel, çeşitli. En azından böyle sadece şeyi getirip, dorseyi getirip bırakmamışlar. Şuralara ledler de eklenebiliyor. Ledler eklenebiliyor da yani bizim her zaman beklentimiz biliyorsunuz. Tamam, dorseyi getirdin de şimdi buraya mesela bir kırmızı led gitmesi lazım. Güzel bir kırmızı led döşememiz lazım. Bunlar zaten kaç yıllık? 2013 yılından beri olan bir, sadece şuradaki görseli değişmiştir yani. Belki birazcık da oynama yapmışlardır ama yani yeni ledler istiyoruz. Yeni ışıklar istiyoruz falan. Ne bileyim, şunları kendimiz dizelim. Bunlar oyunda olsun. Kamyonlarımıza, tırlarımıza dizelim. Diğer dorselerimize yapalım. Yani sen bunu getiriyorsun buraya. Kendimiz koyalım istiyorum ben. Tabii ki bu da güzel bir görüntü. Hatta şu daha da mı güzel? Harbiden bu daha güzel. Böyle birazcık da Türk işine benziyor. Genellikle Türkiye'deki kamyonlar bu şekilde kullanıyorlar. Kodla birlikte yani benim şu an ona kafam basmıyor. Çünkü bayağıdır uzak kalıyorum koddan. Hiç kod yapmadım son zamanlarda. Kodla birlikte belki bunu alıp normal bir dorseye takılabilir. O zaman da güzel olacağını düşünüyorum. Evet, hayvan dorsemiz bu şekilde. Evet, yeni gelen tanker bu. Şöyle bunu da göstereyim. Yani oyundaki aynı aslında. Süt müt taşıdığımız o dorse vardı ya, tanker. Onun sadece tehlikeli maddesi, fazla bir özelliği yok yani. Özelliği derken farklılığı yok hatta. Sadece içerisinde kullanmış olduğunuz, taşımış olduğunuz yük değişiyor. Miktarı falan da aynıdır büyük ihtimalle. Gerçi yoğunluklar farklı, sıvıların yoğunlukları farklı. Zaten bunlar biliyorsunuz daha önceden gelmişti. Evet, şu dorseyle birlikte birazcık yolda bir sekelim. Ufaktan da bir muhabbet edelim. Bakalım nasıl geçecek? Evet arkadaşlar, bu arada burada bozuk zemin simülasyonunun şeyi var, çubuğu var, seviyesi var. Bunu şu anda full'de kullanmak istiyorum. Bakalım nasıl bir etki edecek bize. Şöyle ileri seviyemiz de kapalıymış. Bu profil birazcık karışık bir profil arkadaşlar. Yani her zaman kullandığım bir profil değil. Böyle multiplayer'e falan gireceğim zaman kullanıyorum. O yüzden ayarlarım birazcık karışık diyebilirim. Daha sonrasında hatta şu fiziksel kamera hareketini açarsak daha böyle keyifli olacağını düşünüyorum. Evet, burada adaptif hız sabitleyici var. Bunu mesafesini falan ayarlayabiliyorsun. İşte 20 metreye ayarla, 40 metreye ayarla gibi. Biz 20 metre yapalım. Bakalım nasıl olacak. Sadece araçlar var ve tam tespit var. Yola büyük ihtimalle bununla birlikte mi geliyordu bu sürümleme, hatırlamıyorum da. Geyik falan atlıyordu bir yerde. O da yani oyunumuza artık etki edecek. Öyle enteresan ve güzel şeyler olacak ilerleyen günlerde. Evet, şu an biz neredeyiz? Biz İngiltere'ye gelmişiz. Az önce biz ışınlanmadık mı ya? Niye buraya geldik? Bizi kandırdılar ya. Harbiden. Dur, dakika bir gol bir. Çalışmıyor mu yoksa? Evet, Stuttgart'a geldik arkadaşlar. Şöyle çalıştıralım. Etrafta ne var ne yok bir görelim. Ben de bu arada sizlere hani bir anda karşınıza çıktım. Birazcık hayatın akışından da muhabbet etmek istiyorum.
Yani arkadaşlar zaman <laughs> gerçekten çok hızlı. Bir şarkı var, biliyor musunuz bilmiyorum, böyle hayat acelenle nereye gidiyorsun diye sözleri var. Harbiden öyle yani. Ya nereye gidiyorsun hayat? Anlayamıyorum yani. Şuradan hemen bir sol yapalım. Şuradaki yola gitmek istiyordum ama nasıl gideceğiz? Buradan sağ yapacağız herhalde. Buradan sol yapacağız. Her neyse, gerçekten zaman çok hızlı akıp gidiyor arkadaşlar ve bununla birlikte hani son zamanlarda üzerimde böyle bir çok fazla bir tembellik var. Ve zamanı da yetiştiremiyorum bununla birlikte. Hani tembellik de var, zaman da yetişmiyor. Yani anlamış değilim. Çok farklı şeyler oluyor hayatta. Ama derdimiz de bu olsun harbiden. Çünkü insanların ne ne sıkıntıları var. O yüzden hiç kafaya da takmıyorum açıkçası. Elbet düzelir. Bu arada yolda görüyorsunuz şu anda bir aracımızda sarsıntı var. Şu anda bayağı bir şey yapıyoruz. Bakayım. İşte budur abi. Dışarıdan belli oluyor yani. İşte oyuna yeniden başlamam için bir sebep. Yani şu anda bu görüntüyü görmek beni çok mutlu etti. Zaten beraber şey yapıyoruz. Abi araç yolda esniyor ya. İşte bu. Lan dur. Araç da güzel duruyor ha. Şurada da bir fotoğraf şeyini keşfettik. Hemen şuradan bir çekelim fotoğrafımızı. Acaba arka tarafta şey var mı? Arka tarafta yazısı varsa buradan çekelim. Lan. Lan şey tuşu neydi? Ha, fotoğraf tuşu ya. Onu karıştırdık. Park House'un şöyle fotoğrafını çekelim buraya. Yeni şey eklenmiş. Galerimizde dursun. Hatta video kapağı olarak da kullanmış olabilirim bu fotoğrafı. Ama yani dediğim gibi dışarıdan harbiden çok şey oldum, mutlu oldum yani. Şöyle bir Stuttgart yazısına doğru gidelim. Aa, ben de diyorum araç niye gitmiyor? Onu denemedik. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Neyse onu tekrardan otobana çıkarız onun için ya. Şöyle tekrardan biz o gideceğim yola bir gideyim de. Bak kendisi şu an ben hiçbir şey yapmıyorum arkadaşlar. Şu otomatiğe de alayım da vitesi bari. Devam etsene kardeşim. Şöyle 80'e sabitledim şu anda. Ve sadece direksiyonu kontrol ediyorum. Herhangi bir şekilde bir şeye basmıyorum. Zaten normal hız sabitleyici de. Şu adamın arkasından gideceğim. Kendisi retarder yaptı. Vites düşürdü mü? Evet, şu an yine kendisi yapıyor.
Şu an tamamen otomatik arkadaşlar. Kendisi gidiyor. Araç bir tekledi öndeki AI, yapay zeka. Şu an tamamen kendisi arkadaşlar. Hatta <laughs> görüyorsunuz yani. Neyse kendisi devam ediyor tekrardan. Bir şey yapmıyorum. Tabi virajlarda... Yo, virajları da mı kendisi biliyor? Aa, buranın yolu da güzelmiş de. Virajları kendisi bilse herhalde şu an böyle gitmezdik. Dur kardeşim, tamam. Sakin ol. Şu şeyi deneyeceğim. Acil fren sistemini denemek istiyorum. Acil fren sistemi nasıl çalışıyor acaba? Çalışmıyor bu. <laughs> Vurduk adama. Ne olacak şimdi? Allah Allah, farklı bir ayarı mı var acaba? Ya da benim bilmediğim bir şey de olabilir. Ama vurduk adama yani. Gitti şu an. Neyse kaskodan hallederiz ya. Rahat ol. Acil fren sistemi nasıl çalışıyor acaba? Şeyi anladık. Adaptifi. Sabitleyiciyi koyuyorsun abi. Kafana yani rahat, kafan kendisi ayarlıyor. Buralar böyle güzel duruyor şu anda. Stuttgart meydan olarak söyleyebilirim açıkçası. Şöyle otobüs durakları falan var. Buralar güzelmiş. Şurada yine şehrin tanıtım videosu var. Ara sahnesi var. Abi işte beni sal buraya, bunun yanına gideyim mesela, fotoğraf çekinebileyim, anladın mı? Hani Farming Simulator'da falan gibi bir şey istiyorum. Hani ufak bir olsa bile, ufak da olsa bile araçtan inelim. Etrafta gezelim. Bizi sıfır kamerasıyla uğraştırma. Çünkü bunun aslında şu anda hiçbir değeri yok. Sadece araçla geçerken yolun kenarından görebiliriz. Onun dışında bir şey yapamıyorum ben. Hani sıfır kamerasına geçip şu şekilde. Bunu bilmeyen adam da var çünkü. Adam dediğim hani yeni başlamıştır oyuna. Sıfır kamerasını bilmiyordur. Herif buradan geçerken mesela şu şekilde geçerken veya şurayı teyit geçecek. Harbiden bak şu an onun hiçbir anlamı yok. Oraya güzel bir şey yapmışsın. Bu arada orayı teyit geçemiyormuş zaten. Buradan geçmek zorunda. Olsun yani, adam burada trafikte gidiyor falan. Yani onu anlatmaya çalışıyorum açıkçası. Ne bileyim ya, inelim bak buraya ne güzel park ettik aracımızı. İnelim meydanlarda gezelim. Hani işte otomatlar olsun, alalım işte oradan çekirdek kolayı yiyelim. Yendi falan. Hani cebimizdeki paranın Ekonominin bir değeri olsun, bir şeyler yapalım istiyorum. Oyunda yok maalesef böyle şeyler. Bak burada insanlar ne güzel takılıyorlar. Ablacığım yeter baktığın kaç saattir bakıyorsun. Bak sohbet muhabbet ediyorlar ne bileyim. Bunlar aslında çok zor ve saçma şeyler değil. ETS 2 için de saçma şeyler değil. Çünkü görüyoruz birçok simülasyon oyunlarında bunlar mevcut yani. Kamyon olsun fark etmiyor. Farming olsun. Ne bileyim otobüs simülasyonu olsun. Hiç fark etmez. Hani ben tutup da şey demiyorum. Keşke işte gelip motoru alsak, GTA kafasında olsak, işte gidip bir yerleri soysak. ETS 2'den hani böyle bir şey beklemek zaten çok saçmalık olur. Ama dediğim gibi araçtan inip bu şekilde çevrede birazcık daha böyle açık dünya olaylara katılabilsek gerçekten efsane bir oyun olur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, Stuttgart'ın da bu şekilde bir şeyine bakmış olduk. İlerleyen bölümlerde de diğer şehirleri keşfederiz. Böyle şey seferler falan yaparız, bir şeyler yaparız. Her neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım kendinize çok iyi bakıyorsunuzdur. Hayırlı Ramazanlar diliyorum tekrardan. Bu arada Ramazanımız da bitti harbiden. Zaman çok hızlı geçiyor harbiden. Neyse, bunlar başka videonun konusu. Videonun sonunda konuşmayalım. Evet, önümüzdeki günlerde, yeni günlerde, sağlıklı günlerde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.